İki şirket dünyayı yönetiyor ve kimse bu şirketleri tanımıyor bile. Dünyadaki en güçlü şirketler dendiğinde aklımıza ilk olarak hemen Apple, Google, Amazon gelir. Ancak bu çok popüler şirketler bile BlackRock ve Vanguard'ın yanında minik karınca gibi kalıyor. BlackRock ve Vanguard şirketleri 15 trilyon dolara ulaşan varlık gücüyle dünyadaki en güçlü yatırım fonudur. Yani Almanya gibi koca bir devletin bir yıllık tüm kazancının 3 katı, Türkiye'nin ise 15 katı büyüklüğünde. Peki bu iki dev şirket dünyayı nasıl yönetiyor? BlackRock ve Vanguard dünyanın akla gelen bir numaralı şirketlerinin en büyük hisselerine sahiptir. Örneğin Google, Amazon, Microsoft. Bu yatırım şirketleri hakiki manada dünyanın finansal emicileridir. Bu iki şirket eczacılık, ulaşım, bankacılık ve medya alanları dahil kesinlikle her şeye sahipler. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Nasıl bu kadar zenginler? Aslında mantık çok basit. Sen her paranı harcadığında BlackRock ve Vanguard'ı daha zengin ediyorsun. Bir iPhone alıyorsun, onları daha zengin ediyorsun. Bir ilaç alıyorsun, onları daha zengin ediyorsun. Sen neredeyse neyi alırsan al hiç farkına varmaksızın onları daha da zengin ediyorsun. İşin en korkunç tarafı sen BlackRock'ı zengin ettiğinde Vanguard'ı da zengin etmiş oluyorsun. Çünkü bu iki şirket birbirinin en büyük hissedarları. Çok ilginç değil mi? Bu ilginç bilgi hakkında ne düşünüyorsunuz? Hadi yorumlarda tartışalım.